Evet arkadaşlar, canlı yayındayız, hemen boş verin, boş verin. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. <laughs> Arkadaşlar, bugün sizlerle bir hardcore modda, yani ölünce bir daha doyamadığımız bir modda oynuyoruz. Eğer ölürsek yani Allah rahmet eylesin. Ben bunu part part çekmek istiyorum. O yüzden inşallah hemen çabukça ölmez. Etkinleştir. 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 Siz için etkinleştirmeyeceğim arkadaşlar. Bunu etkinleştirmemin nedeni bu benim tabletimi bozuyor. Geçen de bozdu ya, gördüyseniz artık. Ha bir de sen de kork. Oo, bu da böyle geçecek ya. Çok inandım ben bakanda gördüm daha dün gibi ama şu an uzayda benim ben diye ama kaldırsın bu inatçine. Siren Head, Siren Head, Siren kafa demek. Yok ama artık ya. Doğar doğmaz riske girmek de bir alem sonuçta. Kim geldi acaba? Tamam, güzel güzel. Baboş gelmiş. Hoş geldin la baba. Babamın sesi oradan geliyor. Ne haber? Aa, gelmedi. Dur selam vereyim. O kadar gelmiş. He işte geldi. <laughs> Evet evet, hadi çok boş yapmayın. Görüşürüz. Yani bakayım sen. <coughs> Oo, tüy iki tane. Yazı yazarken kullanayım. O ne? Ne haber baba?
İyi kral, senden ne haber?
Ben de. Bir rahat bıraktığınız yok ya.
Ölü beton mercan bul. Ben bunun ne olduğunu çok merak ediyorum. Buraya koyunca bak birazdan renklenecek. Görüyoruz. Night Blower arkadaşımız bizi yemeden önce biz kassak iyi olur. Neden bu kadar kasıyor? Ha bir de söyleyeyim, yatak yasak. O çok kasıyor. Lan şarjım kaç? Şarjım 9 arkadaşlar, ben saniye ben şarj olup geliyorum. He bir de şarj olurken kendimi koruma altına almam lazım. Yani kim bana vurdu? Az önce şurada birisi ışınlandı. İnek sen mi yaptın? Bak şurada bir inek var. Şuradaki mor şey ne diyorsanız bak bak oraya yuvarlak koyuyorum. Oradaki mor şey ne diyorsanız deniz <clears throat> mercan bloğu. Sanki bir şey bana vurdu ya. Baksana canım azalmış. Dur şunu yiyeyim. Hayır, zehirleneceğim şimdi. Neyse yiyeyim lan, zehirlensem de bir şey olmaz. Oh dur. Aa, elimdeki kaldı diyecektim. Neyse ben mesela hemen şarja edip geliyorum. Tüp tüp tüp. Tüp tüp. Ben Demon. Şu an Allah bilir kaç saattir şarjı arıyorum arkadaşlar. Hala yağmur yağıyor. Şu yağmurun sesine bir baksanıza ya. Arkadan gele bak. Şurada da Bendy Demon. Yani bence eğer karşıma çıkarsa beni anladınız siz ne dediğimi. Ay. Şimdi gidip acı odun kasırıp kendime şuraya güzel bir ev. Bak yine kasıyor bu. Neyse. Şimdi aşağı atlayacağım kadar kapasitem var mı? Yok. Bir kere daha. Tamam. Bu kadar yeter. Şimdi azıcık gidelim blok kasılalım. Bu bölümde de ne acıkıyoruz ya. Her şey çok yavaş ama bir tek biz daha çok hızlı acıkıyoruz. Orada bir şey vardı. Ya evladım, sileceğim senin belanı da. Night Blower gelip beni öldürürse umurumda değil çünkü bunu part 2'sini getirmeyi düşünüyorum. Ama tablet bu kadar kasarsa ben ne oynarım. Başlayacağım ama tablet sana da ya. Ne yavaşsın be. Şu mod paketlerini silmem lazım. Nerede lan? Uzun. Çıldıracağım ya. Beni öldürürler ben böyle gidersem. Gel sen de. Gel sen de boş yapma be. Zaten kötü gidiyor. Direkt güneş batmaya başladı bir saniye geçer geçmez.
Hop, zıplamak zorunda mıyım yine ki? Tamam, şurası. Bendi Mendi, Kralına Mendi buradan tırmanar geçer ki benim amına koyar ki. Ay, kitap ne alaka? Oha. Bir tane daha yapalım. Oha, 76 tane. Benim oyun kurallarını bildiğime göre 79 64'ten fazla stick alınmıyor diye biliyorum. Yani alınıyor da o kadar fazla alınıyor muymuş be kardeşim? Dark Rainbow. Bir de geriye kaldı şimdiki görevimiz de bir şey mi öldü? Neden böyle ses çıktı? Dın. Ve ne olur ne olmaz kendimizi savunmamız için barınak da yapmamız lazım. Böyle taşlarla etrafımızı çekmemiz lazım. Onları da bir dahaki canlı yayına bekliyorum size. Bu arada bir şey diyeyim mi? Olmadılar. Neyse, aşağı inince düzeltirim. Hayır, düzeltemem. Koyun. Koyun hakkını helal et. Çok acım. Bir ısırık alıyorum, hakkını helal et. Hadi alalım şunu. Oğlum çok kasıyor. Lan mor koyun nereye gitti? Gel sen de. Şimdi Mendi, Bendi, Kirolana Menri beni öldürüp geçecek. Slendrina diye isimli bir <clears throat> oyun duyduysanız <clears throat> sesim değişti. Woo! <clears throat> Ha, sesim geri geldi. Her zaman oluyor. Şimdi 4 tane kurumuş et yiyeceğim. Doyum. Canım dolacak mı artık? Neden canım dolmuyor? Can dolsana. Ana canım dolmuyor. Ben ne yapmaya gitmiştim? Arkadaşlar herhalde bu Survival Hardcore'da canımız da yenilenmiyor. Baksanıza. Aa, yeniliyormuş. O zaman az önce neden olmadı? Oğlum ne oluyor oğlum? Chat. Lan elimde eşya yok. Ha doğru, bu hata her zaman yaşanıyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Çok fakirim. Artık toprak da alamayacağım. Ya sen de bir çekil ya. Ya toprak. Oğlum oyun çok kasıyor ya. Ben böyle nasıl canlı yayın yapmayı düşünebilirim? Alayım seni. Hakkını helal et. Kum kardeş. Anan. <gasps> Kaç. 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 Balina bile benden daha hızlı. O bu balina beni takip ediyor. Nerede bu siyah canavar? Oo, çok kasıyor oyun. Oğlum oyun kasıyor. Tabletimin şarj olmasını beklemem lazım. Bir şey bana vurdu yine de ya. Oğlum öleceğim, öleceğim, öleceğim. Aha burada. Lan, çıksana. Çık. Çık lan oraya. Erkek sen gel lan benimle dövüşe. Gel lan. Gel lan. Gel lan erkek. Kendini bir bok zannetme lan. Herhalde bu gecemi burada geçireceğim. Oğlum sen Night Blower'sın. Gece üfleyicisi. Ne yapıyorsun yani, gecesin sen, gece gece. Senin bu saatte çıkmaman lazım. Oha, oradan da vuramıyorum. Oğlum baksana ne kadar yakın olmam lazım. Adama bak, ters takla atıyor. Bende bu refleks yok. Vallahi vurma sakın bana. Aha. Buradan vurma mesafem daha. Öl ya. Açlıktan öleceğim. Aa, bu vurmuyor. Uf. Lan vur. Oğlum sen benimle oyun mu oynuyorsun? Al bunları, yürü git. Lan. Lan. Sen bir benim elime geçsen yaratıcı modda. En iyisi burada beklemek.
Ne yapacağım ben lan? Aha daha iyi lan. Buradan vurabiliyorsa yandım. Vurur vurmaz çıkacağız arkadaşlar. Eğer yere düşersem ana sabra söverim. Vallahi çok korkudan. Ulan ya vuramıyorum ben buna. Oğlum, senin ağzın açık mı? Hayır açık değil, doğru, gecelerin mi açık oluyordu? İnek. Ha, yürü git arkadaşlar, şimdi bir planım var. Eğer tabletim kasmazsa, eğer karnım acıkmazsa çok güzel bir planım var. Şimdi bu kum kardeş buradan düşecek illaki. Ben bunu bloklayabilir miyim acaba? Üstüne blok bırakarak bloklayabilir miyim? Allah'ım sen bana sabır ver. Tamam, bloklayacağım. Gel bakayım. Gel. Benim kolum oraya kadar uzanıyor. Seninki nasıl buraya uzanamıyor? Oğlum bak yürü git, bloklama lan beni. Gel. Bak orada işin yok senin. Gel. Gel. Gel güzel mümin kardeşim. Ey mümin, cehennemde boş yer var ha. Ben nereye tutarsam o da oraya doğru gidiyor. Aha gel. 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 Gel gel koş koş koş. Gel. Gel. Koş koş. Ha doğru, bu aşağı inmiyor. Ama şuradaki kumları alsam, yere iniş yapsam azıcık. Of ya sen de çıktın, benim daha çok işim var. Öf. Ben burada birazcık bekliyorum chat. Lan yürü git. Allah'ım sen bana sabır ver ya. Odunum da yok ki. Odunum olsa. Ulan sen de ulan korkasız korkak. Geliyorum yanına, geliyorum. Kudurma.
Bir saniye, ben hardcore'da değil miyim? Neden önümde baştan başlayamadım? Seni öldürebiliyor muyum böyle? Aa, çok güzel. Kaç. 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 Ne kadar kaçabiliyorsan kaç. Ne kadar kaçabiliyorsan kaç. Kaç. Selamünaleyküm. Arkadaşlar öldüm. Yüzden görüşürüz.